Ekmek ağacı nedir ve nerede yetişir? Ekmek ağacının ondan fazla çeşit meyvesi vardır. Bu meyveler hafif oval ile top şekli arasında bir formdadır. Bu ağaç özellikle Güneydoğu Asya ve Pasifik adalarında çok fazla bulunmaktadır. Dutgiller familyasından olan bu ağaç geçmişi de çok uzun yıllara uzanan bir ağaç türüdür. Ortalama 3000 yıl önce ekildiği sanılmaktadır. Meyvelerin tadı patatesi andırır ve çiğneme yöntemiyle tüketilebilir. Fakat aynı zamanda kızartmak veya pişirmek de söz konusudur. Bu işlemler yapıldığı zaman ise pişmiş ekmek gibi koktuğu için ekmek ağacı adını almıştır. Ekmek ağacının yetiştiği asıl topraklar Hint Okyanusu olarak bilinmektedir. Dutgiller familyasından olan bu ağaç tropik bölgelerde dikilir. Bitkinin meyvesinin gıda yönü oldukça kuvvetlidir. İçeriğinden bol miktarda nişasta bulunur. Yetiştirildiği topraklarda ise bolca tüketilmektedir. Dünya üzerinde Hindistan dışında Malezya, Antiller ve Endonezya'da yaygın olan bir ağaç türüdür. Türkiye'de ise Akdeniz bölgesinde yetişmesi uygun olabilir. Yağış oranı ve sıcaklık miktarı doğru ayarlandığı sürece her yerde yetişebilen bir ağaç türüdür. Kurak geçen dönemlerde mutlaka ekmek ağacının sulanması gerekir. Aşırı kuraklık dönemlerinde ekmek ağacı ölür.